Tamam.
Açtın.
Evet açtım şu an, izliyoruz.
Evet arkadaşlar, şu anda Freaky tırımızın başka bir garibanı siktiği andan bir golf arabasıyla kurtarmayı deneyeceğiz. Hadi bismillah.
Oh no. <laughs>
Hadi bismillah.
Hareket ediyor mu?
Yapabilir.
Ha.
Yapabilir.
Kanka. Aa, hareket ediyor cidden, hareket ediyor cidden. Çek, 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 patlayacak, çek.
Patlayacak, patlayacak. Bak, o, olduğu yerde duruyor.
Çek.
Hadi. Hadi. O diğer arabayı çekseniz altından. O diğer arabayı açsın biriniz.
Dur. Biraz topallıyorum hani. Araba kazası iyi gelmedi bana. Binemiyorum. Heh, binebiliyorum. Dur bin. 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 Binemiyorsun diğer arabaya Yağız.
Hayır hayır şey altı, alttakine binemiyor mu?
Alttakine binemiyorsun. İzin vermiyor inatla. Aa, dur hareket ediyor yine.
Gidiyor gidiyor gidiyor. Hadi.
Geliyor.
<chuckles>
İman gücüyle.
Aa, dur bindim. Dur.
<chuckles>
üç dedim. bir, iki, üç. Kökle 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 kökle.
Senin köklemen lazım. Sen dur, arka tekeri değdi.
Ölecek.
<chuckles> Oğlum ne yaşanıyor burada?
Bunu buradan çıkarması imkansız gibi bir şey.
Bu ne?
Tutmuş tekerlek.
Hadi oynuyor oynuyor.
Hadi. Hadi.
Patlayacak.
Şu an biraz zorluyorum ama hasar yiyorum artık.
Ben yine hızımı alıyorum, bekle. Hızımı alıp deneyeceğim yine.
Dur kayıyor kayıyor. Üzerinden kayıyor şu an.
Fırla, hadi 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 hadi.
Oo.
Dur, kökledim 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 kökledim.
Tam olarak düşmedi.
Oğlum bu ne?
Ama ilerleyemiyorum. Önüm duvar, öyle bir problem var.
Yağız o tıra binmeyi denesene biz.
Dur indi. Hadi. Havada duruyor. Ne?
Dur dur biniyorum biniyorum. Aa, binemiyorum binemiyorum.
Ha binebildi binebildi.
Bindim bindim bindim.
Geri geri git. Geri geri git.
Dur dur dur.
Ba başlat geri geri git.
Dur.
Bu şeyi kurtaramıyorum altından.
Başlamıyor. Başlatmıyor oyun. Oyun başlatmıyor.
<laughs> Bak. Fuck you mean başlatmıyor.
Bildiğin. Başlamıyor şu an. <chuckles>
Ah düştü düştü. Tamam düştü. İndirdik.
Beyler beyler.
Beyler hasar yiyorum bir şeyden dolayı, yardım edin.
O ne oluyor? Beyler araba iyi hissetmiyor.
Allah Allah demiyor. Tamam dur onu dur dur. Golf arabasını bırak. Golf arabasını bırak.
İkiye bölersin bak arabayı, yapma.
<chuckles>
Yey kurtardık ve ben hala topallıyorum. Hala. Bu kapımıza adam vuruyor ona göre. Neyse. Kaydı kapat.
Ha biraz ses